Aren Haber'den hepinize merhabalar. Edirne F tipi cezaevinde tutuklu bulunan Kürt siyasetçi eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş seçmene seslenerek lütfen akılcı olanda birleşelim. Oyunu milletvekili çıkarabilecek partilere ver lütfen. Yani şakası yok uyarısında bulundu. Demirtaş sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Merhaba, aklındaki gönlündeki partiye oy vermek için çok haklı nedenlerin olduğundan eminim. Ama senin oyunla milletvekili çıkarılmazsa bunun çok ağır sonuçları olacak. Lütfen akılcı olanda birleşelim. Oyunu milletvekili çıkarabilecek partilere ver lütfen. Milletvekili kazandırmayan her oy Erdoğan'a yarayacak. Oy verdiğin parti milletvekili çıkarmazsa kendi elinle kendi geleceğini karartmış olacaksın. Yani şakası yok. Ya tam diktatörlük ya da demokrasi. Bildiğini biliyorum. Yine de vurgulamak istedim. Selam sevgilerimle ifadelerini kullandı. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.